Cezaevinde kaldığım dönemde orada uzun yıllar yatan mahkumların ağır psikolojik sorunlar yaşadığını ve bu sorunların da zamanla onlarda bir takım davranış bozukluklarına yol açtığını fark ettim. Kimisi saldırganlaşıyor, incir çekirdeğini doldurmayacak mevzulardan büyük ve kanlı kavgalar çıkarıyor. Kimisi içine kapanıp kimseyle konuşmuyor. Kimisi sürekli konuşup kafa açıyor. Kimisi uykusunda konferans veriyor. Kiminin acayip tikleri var. Kimisi obsesif takıntılar geliştiriyor. Kimisi paranoyak, kimisi çılgın, kimisi de aşırı, aşırı neşeli, şakacı ve komik oluyor. Bu hafta Ferdi Tayfur'un ölüm yıl dönümü sebebiyle cezaevindeki Çılgın Halil'den bahsetmek istiyorum size. Ama önce bu toprakların en içli ve duygusal şarkılarını yapan sanatçılardan birisi olan Ferdi Tayfur'un mekanının cennet olmasını diliyorum. Tertemiz kalp, kalpli bu gariban adam umarım çok sevdiği ve ömrü boyunca özlediği babasıyla orada buluşmuştur. Cezaevinin psikopatı, manyağı ve her çeşit delisi bol miktarda bulunur dedim. Ama içlerinde benim tanıdığım en komiği ya da en matrağı diyelim Halil isminde otuz beş kırk yaşlarında eski bir mahkumdu. Halil tam bir Ferdi Tayfur hayranıydı. Sesini aynı Ferdi Tayfur gibi yaparak sabahtan akşama kadar onun şarkılarını koğuşun içinde çoğu zaman da bağıra bağıra, eğer bağıramıyorsa da sessiz sessiz mırıldanarak söylerdi. Hatta tuvaletteyken bile onun Ferdi Tayfur şarkıları söylediğini duyardım. Ama şarkıları öyle baştan sona değil, o anki ruh haline ya da duruma göre parçanın konuyla ilgili kısmını söyler, şarkının sonunu getirmezdi. Genellikle getirmezdi. Mesela bir isteği geri çevrildi diyelim ya da birisi kendisine ters bir laf söyleyip kalbini kırdı. Karşısındakiyle efendim canım, karşısındakiyle hiç münakaşaya girmez, derdini anında bir Ferdi Tayfur şarkısıyla anlatırdı. Örnek vereyim ama tabii ben şimdi Halil'i taklit edeceğim. Yoksa Ferdi Baba gibi söylemek haddime değil. Ferdiciler kusura bakmasın lütfen. Sadece onun nasıl söylediğini hissettirmek için. Mesela bir konu oldu, birisine alındı diyelim. Serseri dediler, gücenmedim. Divane dediler, gücenmedim. Senin bu yaptıklarına çok içerler diye böyle e, o dakika hemen söylerdi. E, devamını da getirir ya da getirmezdi. Ya da birine seslendi, karşıdaki de duymadı diyelim. Hemen bir Ferdi Tayfur dizesi daha gelirdi. Benim böyle feryadımı duymuyor musun? Sensin benim tek tesellim, anlamıyorsun.
Şimdi çok neyse coşmayayım. Ee, böyle olur olmaz sürekli bu tür şeyler söyledi. Ya da ortada fol yok, yumurta yok ve e, Halil'in keyfi yerinde diyelim. Elindeki tesbihi sallaya sallaya meydanda halay çekerek hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim diye. Ee, ne yalan söyleyeyim, o kederli günlerimde beni gülümseten tek kişi Halil'di. Bir espri uğruna dayak yemeyi bile göze almak çılgınca geliyordu bana. Halil benim kaldığım odada kalıyordu. Her odada dört kişilik ranza vardı. Ben de bir yer, ben yerde yatıyordum. Yer yatağı, yeni mahkum olduğum için kıdemli mahkum değildim. Toplamda beş kişiydik odada. Halil sabah kalkar kalkmaz o uyku mahmurluğuyla bile güne şarkısı mırıldanarak başlardı. Odadaki diğer mahkumlar güne gözlerini açar açmaz Halil'in sesini duyunca küfrü basar, bazen kalkıp kavga bile ederlerdi. Böyle anlarda Halil'in ağzı kısa bir süre kapanır ama en az sonra dayanamaz, mırıl mırıl ağzının içinde yine başlardı şarkı söylemeye. Bense hiç rahatsız olmazdım. Aksine hoşuma bile gidiyordu Halil'i dinlemek. Bir müzisyen değildi Halil ama sesi ve kulağı sağlamdı. Asla detone olmuyordu. Çoğu zaman, hatta çoğu zaman şarkıyı yarıda kesmesin, devam etsin istiyordum. Ferdi Tayfur'u benim gibi değil, o daha güzel söylüyordu. Sabahları yatağından çıkıp üstünü başını giyerken günün ilk şarkısını söylemeye başlardı. Bu ilk şarkı fiksti, hiç değişmezdi. Her gün aynı şarkıyla başlardık güne sayesinde. Bu şarkıyı daha önce Ferdi Tayfur'dan hiç dinlememiştim. İlk defa Halil'den duyuyordum. Iz, ne, nasıl bir şeydi? Şöyleydi. Izdırabım gün doğunca başlıyor benim. Uykulardan başka, unutmaktan başka yok bir tesellim diye. E derdim, bu kadar söylerdi bitirirdi. E derdim, şarkının devamı yok mu Halil? Ne güzel söylüyordun. Kesmeseydin keşke. Bu şarkının devamını hatırlamıyorum abi derdi. Aklıma gelirse söylerim. Ama biz her sabah, ertesi sabah yine bu şarkıyla başlardık güne ama devamını yine gelmezdi. Hala hatırlamadım mı devamını diye her gün sorardım Halil'e. Açıkçası şarkı çok hoşuma gitmişti. Merak ediyordum devamını. Ama Halil her sabah parçanın başını söylüyor, gerisini getirmiyordu. Izdırabım gün doğarken başlıyor benim. Uykulardan başka, unutmaktan başka yok bir teselli diye bunu söylüyordu. Şahsen ben Orhancıyım ve biz Orhancılar Orhan'ın en eski, en bilinmedik albümlerinde yer almayan parçalarını bile biliriz. Teşbihte hata olmaz, affedersiniz. Orhan Gencebay tuvalette ıslık çalsa biz e, Orhancılar onu duyar, haberdar olur, birbirimize söyleriz.
Haberdar ederiz. Ferdi Tayfursa sevdiğim ancak uzmanı olmadığım bir sanatçıdır. O yüzden de Halil'in söylediği şarkıyı bilmiyor oluşuma şaşırmadım. Ama Halil'in parçanın devamını hatırlamayışına şaşırmıştım, hatırlıyorum. Günler böyle geçip giderken bir ay sonra falan beni cezaevine müzik korosuna aldılar. Müzik korosu dediysem daha doğrusu müzik topluluğu. Cezaevinin çeşitli koğuşlarından toplanmış, mesleği müzisyenlik olan mahkum, mesleği müzisyenlik olan mahkumlardan oluşan bir müzik grubu. Bu müzik grubu önemli günlerde mahkumlara ya da cezaevine dışarıdan ziyarete gelen, işte başsavcı olur, bakan, e, daire müdürü falan konserler veren minik bir topluluktu. Her birimiz bir enstrüman çalıyorduk. İşte gitar, klavye, bağlama, ritim saz falan. Ee, bir ay sonra, o zaman bir ay sonra başsavcı, savcılar ve adliyeden gelecek bazı hakimler cezaevinde meslek edinme kursunu bitiren mahkumlara sertifikalarını törenle vermek üzere cezaevine gelecek. Biz de cezaevinin sinema salonunda yapılacak olan bu tören sırasında mini bir konser verecektik. Ona hazırlanıyorduk. Konsere hazırlanmak için başımızda bir de sosyal çalışmacı vardı. Her gün öğlen bir ile dört arasında cezaevinin sinema salonunda prova yapıyorduk. Gardiyan öğlen yemeğinden sonra bir de gelip beni koğuştan alıyor. Sinema salonunda provalar, provalarımızı yaptıktan sonra saat dörtte beni yine koğuşuma götürüyor. Halil bu duruma çok imreniyor. Kendisinin de müzik grubuna alınmasını istiyordu. Aslında Halil çok eski bir mahkumdu. on beş seneden fazla bir zamandır cezaevinden hiç çıkmamıştı. Bırakın cezaevinden dışarı çıkmayı, yıllardır koğuşun kapısından bile dışarı adımını atmış değildi muhtemelen. Ömrü bu koğuşun içinde geçiyordu o metrekarede. Belki en fazla üç dört ayda bir iki koridor ötedeki revire giderken koğuşun duvarları dışında bir yer görmüştür. Haliyle bu durum insanda değişik bir yer, değişik insanlar görme arzusunu doruk noktasına çıkarıyordu. Abi sen ne güzel her gün çıkıp geziyorsun, değişik insanlar görüyorsun, ferahlıyorsun. Ne olur söyle beni de alsınlar koroya. Olmaz Halil, söyleyemem. Ben seçmeleri cezaevi yönetimi yapıyor. Hem zaten gruba müzisyen olanları, bir enstrüman çalanlara alıyorlar. Sesi her güzel olanı alsalardı o salona sığmazdı. Ben bunları ne kadar söylesem de boş. Halil her gün ısrar ediyor. Ne olur abi bir konuş başınızdaki adamla, beni bir dinlesin, sadece bir dinlesin. İsterse yine koroya almasın, oraya kadar geleyim, Ferdi Baba'dan bir şarkı söyleyip gideyim, o yeter bana. Bak sabahları söylediğim şarkının devamını söylerim orada. Sen de duyarsın, öğrenir, sazınla çalar söylersin. Ya öyle mi? O şarkının geri kalanını biliyorsun ama söylemiyordun demek Halil. Şimdi de rüşvet olarak parçanın devamını mı teklif ediyorsun? Yazıklar olsun sana Halil, hiç yakıştıramadım sana diyerek ben de ona takıldım. Yok abi vallahi yeni hatırladım. Hatta birinci kıtasını hatırladım sadece şimdilik. İkinci kıtasını hatırlayamadım. Onu da eğer sen beni oraya çağırırsan oraya gelene kadar, koroda, koroya gelene kadar hatırlarım. Anladım ki Halil koroya giremese bile koğuştan çıkıp cezaevinin koridorlarından geçip yürümek, sinema salonunu görmek, değişik bir hava teneffüs etmek istiyordu.
Kendisini bir şarkı söylerken dinleseler bile yetecekti ona. Ben de ertesi gün başımızdaki sosyal çalışmacıya Halil'in durumunu anlattım. O da beni kırmadı sağ olsun. Gelsin bir dinleyelim. Bu seneki grubu alamayız ama en azından gönlü olsun diyerek kabul etti. Ve gardiyanlardan birine gidip Halil'i koğuşundan getirmelerini söyledi. Az sonra Halil yüzünde kocaman bir gülümseme ile gardiyanla beraber sinema salonuna girdi. O kadar mutluydu ki gözleriyle her yeri tarıyor, etrafındaki her şeyi beynine nakşetmeye çalışıyordu. Yıllardır koğuşundan başka bir yer görmeyen Halil, Halil için bu yolculuk tatile çıkmaya eşdeğerdi. Halil sinema salonuna girince, evet Halil dedi başımızdaki sosyal çalışmacı, sesin çok güzelmiş diye duydum. Bir dinleyelim bakalım. Bu yıl geçti ama seneye yeni kurulacak müzik grubuna seni de alırız belki. Söz vermiyorum ama alırız belki. Halil son derece müteşekkir, saygılı, arada bana da bakıp teşekkür edercesine gülümseyerek hazır ol vaziyetinde, İnşallah müdürüm, siz nasıl uygun görürseniz dedi. Karşısındaki cezaevi müdürü değildi. Oradaki sıradan bir memurdu. Bunu Halil de biliyordu ama müdürüm diyerek saygısını, hürmetini göstermek istiyordu. Minnetini göstermek istiyordu. Sözü fazla uzatmadan hemen şarkı söyleme pozisyonuna geçti Halil. Şarkı söyleme pozisyonu dediğim az önceki hazır oldaki duruştan gözlerini kapatıp bir kolunu havaya kaldırmış, gövdesini hafif öne eğerek kırk yıllık sanatçıymışçasına adeta sahnedeymiş gibi bir hal aldı. Avucuna da bir ke- birkaç kez öksürdükten ve bana da son bir kez göz ucuyla baktıktan sonra başladı şarkıyı söylemeye. Hepimiz merakla Halil'i dinliyorduk. Hele ben ne zamandır merak ettiğim şarkının devamını duyacağım için heyecanlıydım. Şimdi size Halil'in söylediği o şarkıyı söylemek istiyorum. Cezaevinden çıktıktan sonra aradım, taradım, bu şarkıyı bulamadım. Tanıdığım birkaç ferdi, ferdiciye de sordum. Onlar da Ferdi Tayfur'un böyle bir şarkısını duymadıklarını söylediler. Bu şarkı kimindir, kim söylemiştir? Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Şarkıyı okuyorum. Okumaya çalışacağım. Kusurlar affola. Izdırabım gün doğarken başlıyor benim. Unutmaktan başka, uykulardan başka yok bir teselli. Uykulardan başka, unutmaktan başka yok bir teselli. Sen benim ecelim olacaksın sevgilim. Ölsem de hiç üzülmeyeceksin, arkamdan güleceksin sevgilim. Sana bu zevki yaşatan namert olsun, sürünsem bile Doyuran namert olsun. Seni tanıdım o güne lanet olsun. Yazıklar, yazıklar, yazıklar olsun. Sana bu zevki yaşatan namert olsun. Sürünsem bile doyuran namert olsun. Seni tanıdım o güne lanet olsun. Yazıklar, yazıklar, yazıklar olsun. Demek doğruymuş, sen beni hiç sevmemişsin. Yar yerine koyup da bir gün bile değer hiç vermemişsin. Yar yerine koyup bir gün bile değer hiç vermemişsin. Ben senin yaşamın olacaktım sevgilim. En kötü günümde kaderinde yanında olacaktım sevgilim. Artık bu aşkı yaşatan namert olsun, yaptıklarını unutan namert olsun. Seni tanıdım o güne lanet olsun. Yazıklar, yazıklar, yazıklar olsun. Seni tanıdım o güne lanet olsun. Yaptıklarını unutan namert olsun. Seni tanıdım o güne lanet olsun. Yazıklar, yazıklar, yazıklar olsun. Aslında Halil şarkıyı tam olarak böyle söylememişti. Bazı yerlerde sözler ve müzik tam oturmuyordu. Oraları ben düzelttim, ne kadar düzeltebildimse. Bence Halil hatırlamadığı yerleri sırf benim gönlüm olsun diye uydurmuştu. Yine de bu şarkıyı bulan haber versin lütfen.